Herkese selamlar. bir Haziran gününden itibaren sınava kadar her gün bir L G S denemesi çözeceğiz ve inkılap tarihi konusunda tüm eksiklerimizi hep birlikte kapatacağız. Bu videoda deneme kampı serimizin tüm içeriklerini sizlere anlatacağım. Sonra da ilk denememizi hemen çözmeye başlayacağız sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bugünden itibaren sınava artık on beş günümüz kaldı. Ben de sizlere tam on üç tane deneme çözeceğim ve sınavdan iki gün önce deneme kampımızı noktalayacağız. Bu deneme kampındaki sorular gerçekten L G S ayarında ve çok benzer sorulardır. Tüm soruları çözerken soru çözüm teknikleriyle tüm mantığı öğreterek ilerlemeye çalışacağım. Dolayısıyla katılacağınız tüm videolar sizlere inkılap tarihi konusunda eksiklerinizi giderecektir. Dolayısıyla her gün yayınlayacağım videoları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bugünden itibaren sınava kadar bir deneme çözeceğimizi söyledim. O zaman bu seriyi kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeyelim ve ilk denememizle başlayalım. Soruları hazırlayan Metin Özdamarlar hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklamada var. Mutlaka ziyaret etmelisiniz. Toplam on soruluk bir L G S denemesi çözeceğiz. Soruları ben çözüyorum. Cevapları benden dinleyebilirsiniz. İlk soruya baktığımızda buna göre Tevfik Fikret'in Atatürk'ü aşağıdakilerden hangisinde etkilediği söylenebilir? Dikkat edin, Tevfik Fikret Mustafa Kemal'i nasıl etkilemiş, bunu bulmaya çalışacağız. Fikret'in eserlerini de yakından izliyordu. Onun çeşitli konulardaki fikir ve düşüncelerinde Fikret'in etkisi açıkça görülmektedir. Birinci Dünya Savaşı'nın bütün şiddetiyle devam ettiği bir sırada Mustafa Kemal Paşa'nın Tevfik Fikret'in ölümünün üçüncü yıl dönümünde Aşiyan'ı ziyaret etmesi bu büyük düşünür ve şaire duyduğu hayranlığın güçlü bir kanıtı ve göstergesidir. Atatürk bu ziyaretin gerekçesini şöyle açıklamıştır. Ben inkılap ruhunu ondan aldım. Ziya-, e, ziyaret edeceğim yerlerin başında elbette Aşiyan gelir demiştir. Dikkat ederseniz Mustafa Kemal'in Tevfik Fikret'ten bizzat etkilendiğini, hatta yenilikçi ruhunu da ondan aldığını belirttiğini görüyoruz. Dolayısıyla buralar bizim için çok önemli ipuçlarıdır şıklara baktığımda. Ülkeyi değiştiren yenilikler yaparken Mustafa Kemal'i etkilemiş midir? Kesinlikle. Çünkü inkılap demek yenilik yapabilmek, eskiyen kurumları kaldırmak ve yerine yenisini getirmek demektir. Dolayısıyla Mustafa Kemal'i Tevfik Fikret bu konuda etkilemiş olabilir. Türk ordusunu kumanda ederken ondan bir askeri tecrübe kazanmamış. Dolayısıyla bunu biz burada söyleyemiyoruz. Farklı alanlarda eserler yazarken, bakın eser yazdığında aslında Tevfik Fikret'ten etkilendiğinden falan bahsetmedi. Dolayısıyla Ceyhan'da diyemeyiz. Güzel sanatlar ile ilgilenirken, güzel sanatlar deyince resim, heykel gibi şeyler. Burada Tevfik Fikret'ten bu konuda etkilendiğini görmüyoruz. İnkılap ruhunu ondan aldım derken yenilikçiliğini ondan almıştır. Dolayısıyla ülkeyi değiştiren yenilikler yaparken ondan etkilenmiştir diyebiliriz.
İkinci sorumuza geldiğimizde bizleri Mustafa Kemal Paşa'nın genelge ile aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez denilmiş. yirmi beş Mayıs'ta Havza'ya ulaşan Mustafa Kemal Paşa askeri ve mülki erkanla müdafaa hukuk cemiyetlerine hitaben hazırladığı Havza Genelgesi ile şunları istemiştir. İzmir, Aydın ve Manisa işgallerini kınayan mitingler düzenlenmelidir. İtilaf devletleri ile Osmanlı hükümetine işgalleri kınayan telgraflar çekilmelidir. Hristiyan vatandaşlara karşı saldırıdan kaçınılmalıdır. Şimdi bakın, normalde Mondros Ateşkesi'nden hemen sonra İtilaf devletleri ne yapmışlardı? Telsiz, telgraf haberleşmeye el koymuşlardı. Yani halkın doğru dürüst işgal edildiğinden haberi bile yok. İşte Mustafa Kemal bu olayla birlikte halka işgal edildiğimizi haber verdi. Yani milli bilinci uyandırdı diyebiliriz arkadaşlar. Halkı işgallere karşı uyarmak, burada mitingler yapılması, telgraflar çekilmesiyle Mustafa Kemal'in amacıdır. Milli egemenliği sağlamak. Milli egemenlik demek demokrasi, yani halkın yönetimine geçmek demektir. Burada biz vatanı kurtarmaya çalışıyoruz. Yani halkın yönetimine geçişle alakalı herhangi bir şeyi buradan çıkaramıyoruz. Ulusal bilinç, yani vatan elden gidiyor, ayağa kalkın bilincini, uyanmasını sağlamaya çalışmıştır. Doğrudur. Milleti harekete geçirmek de yine mitingler ve telgraflarla Mustafa Kemal'in amacıdır diyebiliriz. Ancak milli egemenliği sağlamak nasıl olur? Saltanatı kaldırarak olur, meclis getirerek olur, halkı seçme seçilmeye katmakla olur. Buradan bu çıkmaz sevgili arkadaşlar. Hemen geçiyoruz denememizin üçüncü sorusuna. Üçüncü soruda bizleri buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi siyasi güç dengesini sağlamaya yönelik çabalara örnek verilebilir? Şimdi ne diyor burada bakalım. Milli mücadele döneminde çok önemli bir yer işgal eden Batı cephesi, silahlı mücadelenin ağırlıklı olarak yaşandığı en uzun ve en şiddetli savaşlara sahne olmuştur. Mustafa Kemal Paşa önderliğinde T B M M hükümeti bu mücadele esnasında sadece Yunanlara karşı girişilen askeri mücadeleyle değil, aynı zamanda hem iç politik gelişmeler hem de diplomatik işlerle de uğraşmak zorunda kalmıştır. Bu bağlamda Mustafa Kemal Paşa bir yandan yeni kurulacak devlet düzenine halkı alıştırmak çabası içerisinde bulunurken bir yandan da dünya siyasi güç dengesini milli mücadele yararına kullanma çabası içinde olmuştur. Bakın soru bize neyi sormuştu? Sorunun kökünü çok iyi anladık. Dedi ki hangisi siyasi güç sağlamaya yöneliktir dedi. Siyasi güç nasıl olur arkadaşlar? Devletin sözünün geçmesi, itibarının yükselmesiyle olur. Dünyada söz sahibi olmasıyla olur.
Tekalifi milli emirleri orduyla alakalıdır. Ordunun gücünü arttırmaktır. Siyasi güçle alakası yoktur. Başkomutanlık yasası yine Mustafa Kemal'in orduyla alakalı yönlendirme ve yönetme gücüdür. Dolayısıyla bunun da siyasi güçle alakası yoktur. Sakarya Savaşı'nın kazanılması, bakın yine savaş dedi, orduyla alakalıdır. Yani askeri bir bölümdür. Yine siyasiyle alakası yoktur. Ancak Ankara Antlaşması'nın imzalanması masa başına oturmaktır, siyasettir, politikadır. Dolayısıyla siyasi güç dengesini sağlamak için burada D şıkkını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bu soruyu çözebilmek için alanlara hakim olmanız lazım. Lütfen eğer bu soruyu yapamadıysanız siyasi, ekonomik, askeri, kültürel, sosyal bunlara bir çalışın derim sizlere. Geldik denemenin dördüncü sorusuna. Verilen metin aşağıdaki savaşlardan hangisi sonrası yaşanan gelişmeleri anlatmaktadır? Ankara'daki heyecan panik halini alıyordu. Bir hayli kimse Kayseri'ye göçtü. Durum çok korkunç bir hal alıyordu. yüz bin kişilik Yunan ordusu bütün mühimmatı ve levazımı ile Ankara'ya gelmek istiyordu. Hatta Ankara'da bazı İngiliz zabitlerine ziyafet vereceklerini söyleyerek onları davet etmişlerdi. Türk ordusu yirmi beş bin kişilikti. Henüz bir mağlubiyet geçirmişti. Bakın mağlubiyet, bu kelime bana aslında bir savaşı çağrıştırıyor. Ateş kuvveti Yunanların yarısından azdı. Nakil vasıtaları çok kıttı. Silahları değerce düşüktü. Bu son teşebbüstü. Ya son bir taarruza geçmek ya da mahvolup gitmek gerçeğiyle karşı karşıyaydık dedi. Burada mağlubiyeti gördüğüm için mağlubiyetin de yenilgi demek olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu anlatılanlar, hatta Kayseri'ye taşınma falan gibi şeyler de gördük. Meclisin Kayseri'ye taşınması bu savaştan sonra gündeme gelmişti, hatırlayacaksınız. Hangi savaştı? Kütahya Eskişehir muharebeleriydi. Yenildiğimiz Batı cephesinin tek savaşıydı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Burada anlatılan bunlardı. Geldik denemenin beşinci sorusuna. beşinci soruda aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle T B M M İstanbul hükümetinin varlığına son vererek konferansa tek başına katılmıştır? Ne diyor? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın ardından sıra barış görüşmelerine geldi. Mustafa Kemal Paşa görüşmelerin İzmir'de yapılmasını önerdi ancak önerisi kabul edilmedi ve barış konferansının İsviçre'nin Lozan kentinde toplanmasına karar verildi. İtilaf devletleri barış konferansına Ankara hükümetinin yanında İstanbul hükümetini de davet etti. T B M M ise konferansa tek başına katılmak için girişimde bulundu. Bakın hemen hemen çok benzer bir olayı Birinci İnönü Savaşı sonrasında Londra Konferansı'nda da yapmışlardı. Türk tarafını iki temsilciyle davet edip iki tarafı birbirine düşürecekler ve aradan istediklerini alacaklardı. Ancak Lozan Konferansı'nda biz buna fırsat vermedik.
Çünkü İstanbul hükümetine burada son verdik ve İstanbul hükümetinin oraya gitmesine izin vermedik. Nasıl son verebiliriz? Saltanatı kaldırarak son verebiliriz. Sevgili arkadaşlar, saltanatın kaldırılmasıyla birlikte İstanbul hükümeti ve padişah diye bir makam ortada kalmadı. Bir tek başımıza T B M M kaldı. İşte T B M M Lozan'a artık tek başına gidebilir. Bunun cevabı da B şıkkı olacaktı. Geldik denemenin altıncı sorusuna. Bu çalışmalarla aşağıdakilerden hangisi amaçlanmış olamaz? bin dokuz yüz yirmi beş yılında çiftçiden alınan aşar vergisi kaldırıldı ve tarım sektörünün yükü azaltıldı. Çiftçilere ucuz, kaliteli tohum ve fidan verildi. Sulama, gübre, tohumluk temini ve teknik eğitim konularında devlet yardımı arttırıldı. Çıkarılan yasalarla topraksız köylülere toprak dağıtıldı. Ziraat Bankası vasıtasıyla köylüye kredi imkanı verildi. Ziraat mühendisi yetiştirmek için bin dokuz yüz yirmi beşte Ankara Ziraat Mektebi açıldı. Atatürk Orman Çiftliği gibi örnek çiftlikler kuruldu. Yani yapılan çalışmalarda ben şunu anlıyorum. Devletimiz tarım alanında modern ve çağdaş bir kalkınma hareketi yapmaya çalışıyor. Tüm bu yapılanlar tarımsal üretimi çoğaltmak için midir? Kesinlikle evet. Bilimsel yöntemlerle tarım yapmak için midir? Kesinlikle evet. Çünkü bakın Ziraat Mektebi ile o işin eğitimli çiftçilerini yetiştireceğiz. Modern tarım yöntemlerini benimsemek mi istenmiştir? Kesinlikle evet. Çünkü bakın kaliteli tohum, makina desteği, to-, devlet yardımı, bakın bunlar modern tarım için yapılan çalışmalardır. Ancak tarım ürünü ithalatını arttırmak istenmemiştir. Çünkü ithalat dışarıdan almak demektir. Biz burada yapılan çalışmalarda şunu görüyoruz. İthalat istemiyoruz. Yerli üretim yeterince uygun seviyeye gelsin, bizim için yeterli demek ki. Dolayısıyla kendimizin ürettiği bir tarım politikası benimsiyoruz. Burada ithalatı arttırmak gibi bir amacımız yoktur. Cevabımız da D şıkkı olacaktır. Geldik denemenin yedinci sorusuna. yedinci soruda bizlere bu gelişmeler Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan esaslardan hangisi ile ilişkilendirilemez denilmiş. Bakalım hemen. Milli mücadele sürecinde Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye ilk kez reddedilmiş. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez kararı alınmıştır. Sivas Kongresi'nde ise milli cemiyetler tek çatı altında toplanmıştır. Bakın önemli gördüğüm yerleri çizdim. Bağımsızlık vurgusunu görüyorum. Manda ve himaye kabul edilemez diyerek bağımsızlık istediğimizi çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Çünkü hiçbir devletin emri altına girmem, ben bağımsızlık istiyorum demektir. Manda ve himayeyi reddetmek. Vatan bir bütündür, bölünemez. Bu cümlede beni D şıkkına götürür çünkü ülke bütünlüğü vurgulanmıştır. Ülkemi bölemezsiniz denilmiştir. Ve milli cemiyetler tek çatı altında toplanmıştır. Yani dağınık bir mücadele değil, derli ve toplu, birlik ve beraberlik içerisinde bir mücadele vurgusu yapılmıştır. Bursa'yı da buradan alabilirsiniz. Ancak çağdaşlaşmayı buradan çıkaramazsınız. Çağdaşlaşma demek yenilik hareketlerini takip edebilen, modern olan, zamana ayak uydurabilmek demektir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır.
Geldik denemenin sekizinci sorusuna. Buna göre soyadı kanunu ile hangilerinin hedeflendiği söylenebilir? Soyadı kanununda yer alan bazı maddeler şunlardır. Her Türk öz adından başka soyadını da taşımaya mecburdur. Bak, zorunlu tutulmuş. Söyleyişte, yazışta, imzada öz ad önde, soyadı sonda kullanılır. Yeni takılan soyadları Türk dilinden alınır. Yabancı ırk ve millet isimleri soyadı olarak kullanılamaz. Rütbe ve memuriyet bildiren soyadları kullanılamaz diye kurallar konulmuş. Şimdi milli kimlik oluşturmak olur mu? Kesinlikle olur arkadaşlar. Neden? Çünkü yeni takılan soyadları ne olacakmış? Türk dilinden olacakmış. Yani Türkçe'ye önem veriyorum. Bu benim milli kimliğimi koruduğumun kanıtıdır. Bir numara kesinlikle doğru olduğu için bir olmayanları eleyerek gidebiliriz. Ceyhan'dan böylece kurtuluyorum. Toplumsal eşitliği sağlamak hedeflenmiş midir? Kesinlikle. Çünkü rütbe ve memuriyet bildirmeyecek soyadları alacaksa insanlar bir üstünlük söz konusu olmayacaktır. Herkes birbiriyle eşit, yani toplum denk hale gelecektir. iki numarayı da buradan doğru kabul ettiğimize göre bir iki olmayan Bursa'yı da bu şekilde eleyebiliriz. Çağdaş bir görünüme kavuşmak. Arkadaşlar görünüm derken direkt görmekle alakalı. Çağdaş bir görünüm için bizim yaptığımız şey soyadı kanunu değildir. Çağdaş bir görünüm dış görünüşünle olur, şapka kanunuyla olur, kılık kıyafetle olur. Dolayısıyla soyadı kanunu görünüşle alakalı bir şey olmadığı için üç numarayı alamazsınız. Denizli'yi de böylece silip ve cevaba A olarak ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geldik denememizin dokuzuncu sorusuna. Metne göre İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye hangi alanlardaki etkilerine yer verilmiştir? Bizim bu çetin savaş dışında kalabilmiş olmamızın sağladığı faydalar başında şüphesiz can kaybından ve yıkımdan korunmuş olmamız gerekir. Yani bak, insanlarımız hayatını kaybetmiyorlar. Fakat bu başarı elde silah milletçe daima hazır olarak yaşamamızla sağlanabilmiştir. Demek ki burada da hani askeri olarak elde silah hazır olarak dedi ya, bak askeri olarak bir önlem almışız demek ki. Bu da tabiatıyla mali sıkıntılarla milletimizi karşı karşıya bırakmıştır. Mesela üretici olarak yaşayan birçok vatandaş silah altına alındığı için çalışan bir şey üretemediklerinden başka ayrıca kendilerini de beslemek mecburiyeti ortaya çıkmıştır. Öte taraftan memlekette beliren mal azlığı fiyatları devamlı surette yükseltmiş. Bundan da bilhassa dar ve sabit gelirli vatandaşlar büyük geçim sıkıntısı çekmiştir. Şimdi metni okuduğumda geçim sıkıntısı falan dedi, mal azlığı dedi, fiyatlar yükseldi dedi. Direkt ekonomiyi zaten kafadan alırsınız. iki numara kesinlikle Türkiye'yi etkilemiştir ekonomi.
Dolayısıyla şıklarımın arasında iki olacak yer verilmiştir arıyoruz ya, o yüzden. Adana ikinin olmadığı bir şık olarak elenir. Bakalım başka iki hepsinde var. Şimdi buradan baktığımda ben sosyal görüyor muyum? Kesinlikle görürüm. Nasıl görürüm biliyor musunuz? Can ve mal kaybından korunmuş olmamız diyor. İnsanları etkiliyor. Bir de zaten hani toplum olarak bahsetti ya, üretime katılamıyoruz falan. Onlar da toplumu ilgilendirdiği için sosyal de olacaktır. Dolayısıyla bir iki kesin olacağı için Bursa'yı ve Denizli'yi de böylece eleyebilirim. Demek ki şıklarımın arasında üç askeri de olacak. Ben eledikten sonra ha tamam hadi Ceyhan deyip işaretleyip geçmiyorum. Bak üçü nereden aldığımı da bulmam gerekiyor ki doğrulayayım, garantileyim. Savaşa hazır olarak yaşarız. Nasıl? Elde silah, milletçe daima savaşa hazır olarak yaşamamızla sağladık güvenliği diyor. Demek ki askeri olarak da toplum bundan etkilenmiş, devlet bundan etkilenmiştir. üç numarayı da buradan alırsınız. Cevabımız da C şıkkı olacaktır. Geldik onuncu ve denemenin son sorusuna. onuncu soruda bizlere buna göre hangilerine ulaşılabilir diye sordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetler Birliği Türkiye'yi tehdit ederek Kars ve Ardahan'ı istemiş, Boğazların statüsünün kendi lehine değiştirilmesini talep etmişti. Bu gelişmeler Türkiye'yi Sovyetlerden uzaklaştırmış, Batı dünyasına daha fazla yaklaştırmıştır. Türkiye, Batılı devletlerin siyasi ve ekonomik desteğine ihtiyaç duymaktaydı. Onların şartı ise ülkede demokratik yapının güçlendirilmesiydi. Yani Batılı devletler bize demişler ki tamam sizi yanınıza alırız ama demokratik olacaksınız demişler. Peki öte yandan savaş sonrası her geçen gün ağırlaşan ekonomik ve sosyal sorunlar halkın mevcut hükümete karşı tepkisini arttırmıştır. Halkın düşük ve orta gelirli kesimleri hayat pahalılığını derinden hissetmiş ve giderek yoksullaşmıştır. Halkta oluşan tepkiler ve parti içi muhalefetin zorlamasıyla tek parti iktidarı demokratikleşme konusundaki tavrını yumuşatmak zorunda kalmıştır. Sonuçta bin dokuz yüz kırk altıda yapılan seçimlerle birlikte ülkede çok partili hayata geçilmiştir dedi. Şimdi ben yukarıya okurken aslında çok partili hayata geçmemizde hem dış faktörleri gördüm hem ülke içindeki faktörleri gördüm sevgili arkadaşlar. Çünkü Avrupalı devletler ilişkilerde bulunmak için demokratik olmamızı şart koşmuşlar. Bu dış olur. Ülkenin içinde de halkın tepkileri falan var. Bu da iç olur. Hemen bakalım birinci öncül hangilerine ulaşabileceğiz? Ülkede çok partili hayata geçilmesinde iç ve dış dinamikler etkili olmuştur. Bak ne dedim? Dış ve iç. Demek ki bir numara kesinlikle doğru olacak, ulaşabilirim. Ceyhan gitti. Çok partili hayata geçiş için ortam henüz oluşmamıştır dedi. Bak oluşmuş, geçilmiş de son cümlede söylüyor. Dolayısıyla oluşmamıştır yorumunu yapamazsınız. Geçilmiş. iki numara olanı siliyorum. ikiye ulaşamadım. Söylenebilir, ulaşılabiliri buluyoruz ya. iki yok. Tamam, ikiyi sildim. Ülkede yaşanan demokratik gelişmelerde dış baskıların etkisi olmuştur. Şimdi bak demokratik gelişme olmuş.
Dış faktör olmuş ama baskı olmuş mu? Hayır. Avrupalı devletler demişler ki demokratik olan devletlerle ilişkilerde bulunuruz demişler. Herhangi bir baskı yapmamışlar. Biz kendi isteğimizle çok partili hayata geçmişiz. Dolayısıyla buradan dış baskı olduğunu kesinlikle çıkaramazsınız. Bursa'da gider ve cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler. Bu şekilde denememizi tamamlamış oluyoruz ve deneme kampımızın ilk videosunu bitirmiş oluyoruz. Kaç dakika sürdü hemen bakalım. Biraz çok sürdü biliyorum, on sekiz dakika ama girizgah bölümünü yapmıştım. Hatırlarsanız iki üç dakika orada konuşmuştum. Orayı düşerseniz her denememiz yaklaşık on üç, on dört, on beş dakika sürecektir. Özellikle tüm şıkları, tüm öncülleri, tüm seçenekleri açıklamaya çalışıyorum ki hem son bir tekrar olsun hem de soru çözüm mantığını yakalayıp nereden neyi alabileceğinizi öğrenesiniz diye bu şekilde ilerliyorum. Lütfen bana kızmayın, hakkınızı da helal edin. Bugün deneme kampının birinci videosunu bitirdik. Yarın ikinci videoyla karşınızda olacağız. O videoları da kaçırmamak için, çünkü sınava kadar gelecek, abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.